Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugünkü video içeriğim yeşil soğan üretimi üzerine olacak. Görmüş olduğunuz soğanlar kıştan kalma soğanlarım. Evimde soğanlarım güverdi, yeşillendi bu şekilde. Bu soğanlarımı ben çöpe atmıyorum, değerlendiriyorum. Tarlama kıştan kalma güvermiş yeşil soğanlarımı getirdim. Bir kasa soğanım var. Bu soğanımın dikim işlemini gerçekleştireceğim. Hem soğanlarımı değerlendirmiş olacağım, hem de üzerinden hem de üzerinden taze taze yeşil soğan yeme imkanına sahip olacağım. Tarlamızda belirlemiş olduğumuz noktayı bel küreğimiz yardımıyla belliyoruz. Dikim işlemi için hazır hale getireceğiz toprağımızı. Gördüğünüz gibi oldukça verimli bir toprağımız var. Toprak kendini belli ediyor zaten verimi hakkında. Ben bu soğanlarımı tarlamda değerlendirmek istedim. Tabii sizler evinizin bahçesi veya balkonunuzda saksılarınız varsa orada da bu kıştan kalma güvermiş soğanlarınızı değerlendirebilirsiniz. Kesinlikle çöpe atmayın. Şimdi çapa yardımıyla bellemiş olduğumuz toprağımızda bir ark oluşturuyoruz. Ark dediğim şey yani hafif bir derinlikte bir çizgi açıyorum. Bu çizginin içerisine soğanlarımın dikim işlemini gerçekleştireceğim. Gördüğünüz gibi soğanlarımızı yan yana koyuyoruz. Hafif toprağa gömüyoruz soğanların saçak kısımlarını. Bu soğanları böyle hafif mesafeli de dikebilirsiniz veya sık sık da dikebilirsiniz. Arasında mesafede bırakmayabilirsiniz. Dikim yapacağınız alana göre bu dikim işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Sık mı, seyrek mi olacağı hakkında. Alanınız bol ise, geniş ise daha seyrek dikmeniz daha iyi olur tabii ki de. İlk çizgimize soğanlarımızın dikim işlemini yaptık. Şimdi çapamızla üzerini hafifçe toprakla kapatacağız. Bu güvermiş yeşil kısımları toprağın yüzeyinde kalsın ki daha kolay topraktan çıkmasına olanak sağlamış olalım.
Aşırı bir toprak, aşırı bir toprak yığmanıza gerek yok üzerine. Şimdi ikinci sıramızın çapa ile açım işlemini yapıyoruz. Hafif bir çizgiyle derinlik oluşturuyoruz. Buraya da aynı biraz önce dikim işlemi yapmış olduğumuz şekilde soğanlarımızı tek tek koyup dikeceğiz inşallah. Biz bu dikmiş olduğumuz soğanlardan yeşil soğan elde edeceğiz. Bu pazarlarda almış olduğunuz yeşil soğanlar bu şekilde üretiliyor. Malum soğan fiyatları da yüksek. Bu yüzden soğan çok kıymetli bu aralar. Bu soğanlardan biz de bu şekilde faydalanmış oluyoruz. Sizler de aynı bu şekilde soğanlarınızı değerlendirin mutlaka. Şimdi biraz daha yakın çekimden sizlere soğanlarımızı nasıl koyuyoruz, nasıl dikiyoruz onu göstermeye çalışayım. Tek tek koyuyoruz. Saçak kısmı toprağın içerisine gelecek şekilde hafif bastırıp dikim işlemini gerçekleştiriyoruz. Buranın dikim işlemini bitirdikten sonra üzerini tekrar toprakla yığacağız. Dediğim gibi bu yeşil gören kısımları toprağın yüzeyinde kalacak ki daha çabuk yeşil soğanlarımız olabilsin. Tek sıra halinde de dikebilirsiniz. Bu şekilde yan yana iki sıra halinde de soğanlarınızın dikim işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış bir şekilde bu dikim işlemi. Soğanlarımızın dikim işlemini bitirdik. Şimdi yine demiş olduğum şekilde hafifçe toprağı soğanlarımızın üzerine yığaraktan dikim işlemini tamamlamış olacağız. Soğanlarımız ortalama bir hafta ile on gün içerisinde büyümüş, yeşermiş olacak. on gün içerisinde yemeğe hazır hale gelir. Sizlere o şekilde de bir video çekip aktarırım. O halinde görmüş olursunuz. Özet olarak bugün sizlere evimizde kıştan kalma soğanlarımız güvermişti, yeşillenmişti. Onların nasıl değerlendiriyoruz? Yeşil soğan nasıl üretiyoruz? Onları sizlere aktarmaya, göstermeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.